Merhaba arkadaşlar, evime ve kanalıma hoş geldiniz. Ee, şimdi sizlerle beraber güzel çıtı pıtı böyle harika bir örnek başlayacağım arkadaşlar. Bakın. Ben biraz yaptım, çok harika oldu. Ee, zor gibi gözüküyor ama kolay bir örnek. Ee, bir kenarını yaptım arkadaşlar ben. Bakın. Yaptım, ütüledim sizlere göstermek için. Burası düz yanı. Yazmanın kendi renginden kullandım. Ee, kırmızı üstüne krem kullandım arkadaşlar. Çok harika açtı, güzel oldu bakın. Ee, şimdi arkadaşlar iplerimin, kırmızı ipim eskiden kalma bir ip arkadaşlar. Numarası yok, onu gösteremeyeceğim. Öbür iplerimin numaralarını göstereyim size hemen. Markası Leylak. yedi yüz kırk altı numara. Bu ipimin numarası da markası Altın Başak. Renk yirmi üç. yirmi üç numara. Ben de bu oyadan ilk kez yapıyorum arkadaşlar. Burada iplerim gördüğünüz gibi dört kat duruyor. Hemen ilk ipimizi taktım iğneme. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar video, e, kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videomu beğenirseniz beğen tuşuna basmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. İyi seyirler arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar oyamızın arasındaki atladığımız yerlerdeki ipleri çok güzel ayarlamanız lazım. Yoksa üstünü yaparken oyanız bozulur. Güzel olmaz arkadaşlar. Ee, üç tane zürafa atladım. Dördüncüye battım. İpimi de ayarladım. Bismillahirrahmanirrahim. bir iki üç üç dört. Umarım görebiliyorsunuzdur. Bu şekilde üç zürafa atlıyorum yine. Bu ip ayarlamalarını iyi yapmanız lazım arkadaşlar. Ee, oyamız su dalgası diye geçiyor. Bakın dalga şeklinde üstündeki ipleri.
iki, üç, dört, beş. Burada ipimi bırakıyorum. Ee, size gösterme amaçlı iki tane başlıyorum arkadaşlar. Sonra ikinci ipime takıyorum iğneme. Bu şekilde arkadaşlar bir kenarını yapıp üstünün pırpırlarını şunları yapabilirsiniz. Yoksa yapmazsanız öyle kalırsa uzun süre bozulur üstündeki ipleri arkadaşlar. Bozulmasın emeğiniz. Şimdi eksiliyor burası artık üç olacak. E, İplerimizi dediğim gibi güzel ayarlıyoruz aradaki ipleri. Şu şekilde. Bakın arkadaşlar eksildi, üç oldu. Hemen karşıya geçiyorum. Benim elim alıştığı için ben hemen iplerini ayarlayabiliyorum arkadaşlar. Eliniz alışacaktır. İlk yapanlar için de bir öğretici bir video olur bu. Bilenler zaten burada ne işi var bizim videomuzda. Bilmeyenler için çok e, güzel bir şey. Eskiden böyle bir şey yoktu arkadaşlar. Ben e, kendi çabalarımla öğrendim iğne oyasını. Şimdi videoyu açıp karşısına geçip iğnenizi ipliğinizi alıp başlayabiliyorsunuz. Ee, çok sipariş de alan bir oya bu. Bakın. İpimizi ayarlıyoruz. iki oldu. ikiye düştü. Eksiliyor burası şimdi. Karşıkine geçiyorum hemen.
Çık. Çık. Çık.
Şu şekilde. Üçüncü sıramı yaptım. Gördüğün gibi, şey gördüğünüz gibi arkadaşlar. Arkadaşlar videomu beğenmeyi unutmayın. Desteklerinizi esirgemeyin arkadaşlar. Ee, bir sürü emek veriyoruz arkadaşlar. Desteklerinizi bizden esirgemeyin.
Dördüncüye gidiyorum. Son arkadaşlar. Üstünün pırpırını göstereceğim size birazdan. Dördüncü sırası daha basit arkadaşlar. Zürafa teke düştüğü için. Burada önemli olan bu oyada şu iplerini ayarlamak arkadaşlar. Şunları iyi ayarlamak gerekiyor. Şu şekilde tuttuğunuzda şöyle durması lazım. Su dalgası gibi. Evet. Şimdi tamamlandı arkadaşlar. Bu iğnemi bırakıyorum. Kırmızı ipliğimi saplamıştım ben. Üstüne, üstüne istediğiniz renkleri kullanabilirsiniz. Ee, sade yazmalarınız da çok daha güzel olacaktır bu oya. Tabii çiçeklilerde de güzel olur ama sade yazmalarda daha e, harika oluyor. İp, ipinizi buraya eklediğinizde şu şekilde ayarlayın arkadaşlar. İplerinizi. Şöyle biraz yana kaydırın. Şöyle. Evet. Çok zor bir oya değil arkadaşlar. Ben YouTube'da izlerken bana zor geliyordu ama yaptığımda gayet de zevkli, güzel yapılan bir oya. Çabuk da ilerliyor. Şimdi burada kesiyorum ipimi. Şu şekilde. Bir tane de buraya yapıyorum. E, iplerinizi iyi çekin arkadaşlar oya yaparken. Sökülme açılma olmasın. Kırmızılarımı yaptım arkadaşlar. İki tane gördüğünüz gibi harika duruyor. Bu şekilde de bırakabilirsiniz. İpim püsür oldu. Onunla uğraşamayacağım arkadaşlar. Kestim. Ee, çok az bir ip yetiyor zaten bunun üzerine. Şu şekilde ipimizi de ekliyoruz. Kesiyorum. Umarım anlamışsınızdır tekniğini, nasıl olduğunu. Bunu daha yapmıyorum. Ee, gördüğünüz gibi şöyle oldu.
Yazmamızın rengi de çok tatlı. Oyamız da çok tatlı oldu. Ekran resmi almak isteyenler alabilir arkadaşlar. Şu şekilde tutayım. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Kanalıma abone olursanız beni çok sevindirirsiniz. Ee, bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.